İnsan 16 yaşındayken dünyayı değiştireceğini düşünür. 18 olduğunda düşünceleri sert bir kayaya çarpar. 20 yaşına geldiğinde hiçbir şeyi değiştiremeyeceğini anlar. 25 yaşında dünyanın onu değiştirdiğini fark eder ve insan 25 yaşında ölür, 75 yaşında gömülür. Bu cümleyi herkes duydu değil mi? Peki ama kim bu cümlenin doğru olmadığını düşündü ve savundu? Birçok kişi topluma ayak uydurma gereksiniminin farkına bile varmaz. Bunlar kendi özgür düşüncelerini ve eğilimlerini gerçekleştirdikleri, bireyci oldukları ve düşüncelerine kendi başlarına düşünerek ulaştıkları düşüyle yaşarlar. Oysaki dünyadaki hiçbir muhteşem şey hayal, tutku ve cesaret olmadan oluşmamıştır. Çünkü duygularımız içimizdeki rehberlerin elçileridir. Kişi kendisi olabildiği kadar sahici olur. Sahici olan her şey yüreğe tanıdık gelir ki yürek yabancılık çektiği yerde huzursuzluk çeker. Ben ise bu cümleler karşısında Yunus Emre'nin dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim, bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim sözünü örnek alıyorum. Ve kendimi değiştirerek, geliştirerek kelebek etkisiyle dünyayı değiştirmeye adım atıyorum. Çünkü gelişmesine önem verilmemiş bir çocuk milli servete ihanettir. Vatandaşın çözüm üretmek yerine şikayet etmeye harcadığı zaman da damlayan musluk gibi ulusal bir israftır. İlkokulda öğretmenimiz elimizde sihirli bir değnek olduğunda ne yapardınız diye bir soru sormuştu. Ben de dünyayı değiştirir, daha iyi bir yer haline getirirdim ama sihirli değnek diye bir şey yok demiştim. Ama öğretmenim o değnek siz öğrencilersiniz demişti. Bunu o zaman anlayamamıştım ama şimdi daha iyi anlıyorum. Ben de Fellow ile kendimi geliştirerek dünyayı iyi bir yer haline getirmeyi hedefliyorum. Önümüzde eğer gitmeyi tercih edersek mutluluk, bilgi ve bilgeliğe giden sürekli gelişim yolu duruyor. Kavgaları unutmayarak ölümü mü seçeceğiz? İnsanlar, insanlar ve dünya için yaşamalı. İnsanlığınızı hatırlayın ve gerisini unutun. Benim kim olduğuna gelince, ben Mustafa Can, yazılım mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda geleceğin girişimcisi diyebilirsiniz. Teşekkürler.